Evet arkadaşlar, bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Öncelikle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yılı. Bir hatıra olarak da kalsın bu. Ee, motorcu arkadaşların grubundan yazıştık. Çarşı merkezinde buluşacağız. Çok fazla geri dönüş olmadı ama muhtemelen çok fazla katılım olmayacak ama bu benim için çok önemli değil. Önemli olan benim aksiyona geçmem. Şimdi motorumu bayraklarla süsleyeceğim ve buradan e, merkeze gideceğiz. Çarşı e, merkezine, Hendek'in çarşı merkezine, Atatürk heykelinin olduğu yere. Orada insanlar varsa onlarla grup haline geleceğiz. Buradan da şehitliğin oraya gidip bir dua edeceğiz. yirmi dokuz Ekim'i kutlamak için. Bayraklarımızı yavaş yavaş bayraklarımızla süsleyelim motorumuzu. Ben daha önce buraya bayrak takarken zorlanıyordum. Aslında şeymiş. E, burada yeri varmış. Bayrak koyma şeyimizin. Çantamızda adamlar bayrak asmak için yer yapmışlar. Şu köşelere bakın. Şöyle Türk bayrağımızı asalım motorumuza. Evet. Evet. Şöyle asalım. Atatürk'lü Türk bayrağımızı da şu tarafa asalım. Şöyle mikrofon kablosuna basmadan. Burada da var çünkü bir yer. Şunları da ön tarafa takabilirsem aslında güzel olacak ama ön tarafa nereye takabilirim acaba bilmiyorum. Sağlam bir yere takmamız lazım. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Aynalara bantlasak diyeceğim, olmaz. Bunlara da bekleyelim biraz. Benim de yakıt yeter mi yetmez mi emin değilim ama.
Ya şöyle yukarı gidip geleceğiz, bir şey yapmayacağız ki.
Ben şey düşünüyorum. Çekiyor bu arada kamera.
Geçsin.
Ha.
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Evet. İki motoruz bak burada gel. Aha bak. Aha.
Evet.
İki motor geldik. Hendek ölmüş. Hendek'in motorcuları ölü. Ya ben şey diye düşündüm. Burada e, biraz bir takılırız. Şöyle bir tur atarız. Oradan şeye çıkarız. Şehitliğin oraya. Orada da video çekimi yapar döneriz.
Hiç fark etmez geliyor. Benim de çok yakıt yok da.
Arkadaşlar biz geldik. Hendek'in çarşı meydanındayız. Hani yirmi dokuz Ekim korteji morteji yalan mı oldu? Bekliyoruz. on dakika içerisinde buradaysanız geliyoruz. Gidiyoruz. Haydi görüşmek üzere. Buradan şehitliğe gideceğiz.
Haydi. Döneyim mi, böyle mi gidelim?
Sağ sağ sağ. Sağ sağ sağ.
Tamam mı? Yukarı mı gidelim?
Tabii tabii.
Tamam.
Bir itfaiyenin oraya çıkalım, oradan dönelim.
Tamam. Motor mu yok? Motor Motorcu adamda motor olmaz mı ya?
Başka bir yere yatırdık.
<laughs> Yatırım yaptık diyorsun. Dün tırcının biri bir sigara attı, kaska vurdu benim. Cam da açıktı, bir girişe içeri var ya.
Ya ben arada şöyle açıyorum, o arada sinek giriyor ya. Millet nasıl değişik bir şey anlamıyorum ha.
Ya benim de cam çok kirli, bir ara temizlemem lazım ama baksana.
Benimki de kirli. Temizleyemedim de bir türlü.
Evet, Sinan arkadaşımla beraber yola çıktık. Ee, rotayı değiştirdik. Ee, rotayı nereye doğru çevirdik? Sapanca Arifiye Picasso Tenis Kulübü'ne doğru çevirdik. Picasso Tenis Kulübü diye bir yer varmış Sapanca'da, oraya gidiyoruz. Orada tenis turnuvaları düzenleniyormuş. Ee, Sinan arkadaşımla beraber onları izlemeye gidiyoruz. O da şu anda önümde gidiyor. Yaklaşık bir iki yüz metre ileride e, Yamaha Virago'su ile gidiyor. Ben de Dragstar'la peşinden takip ediyorum. Gördüğünüz üzere hava bulutlu. Sanki yağmur yağacak gibi. Yolda yağmura yakalanma riskimiz de var ama ne yapalım, yakalanalım yani, bu riski alacağız. Artık zaten motosiklet sezonu kapanıyor yavaş yavaş. Bu son havaları değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Ee, eğer herhangi bir yağmur falan yağarsa bir benzin istasyonuna girip yağmurun dinmesini bekleyebiliriz. İleride bir yol çalışması var. Orada bayağı bir çamur yapmışlar iş makineleri yolu. Bir tek orada bir endişemiz var. Orayı dikkatli geçmemiz gerekiyor. Onun haricinde devam ediyoruz. Aslında güzel bir hava, terletmiyor. Yani serin güzel bir hava.
Güzel bir yol gidiyoruz. Güzel bir sürüş oluyor. Ee, şimdi gezdiğimiz rotaları, geçtiğimiz rotaları, vardığımız yerde ki yaşadıklarımızı sizlerle yavaş yavaş paylaşacağız. Bu arada motorun e, her yerinde bayraklarla donalı. Benimki de şeyde e, donanmış vaziyette. E, Sinan'ın motoru da. Yoldan gelip geçenler e, Cumhuriyet Bayramı olduğu için bize korna çalıyorlar. Güzel bir ambiyans oluyor. Güzel oluyor. İyi bir sinerji yakaladık. Evet, devam edelim bu şekilde. İlerleyen rotalarda da tekrardan muhabbet ederiz. Evet, yolumuza devam ediyoruz Sinan'la beraber Sapanca'ya doğru. Ya bu arada vallahi gerçekten de yani üzücü, üzücü aslında. E, ortağımızda bayağı bir e, motosiklet kullanıcısı var Hendek'te, ort-, e, WhatsApp ortakta. Bir şey gönderdik, bir aktivite yapalım yirmi dokuz Ekim dedik. E, sosyal mesafeyle ilgili bir sıkıntımız yok. Zaten maskeleri kullanıyoruz. Artı motorun üzerinde kask takıyorsun. E, artı bir de hani motorun üzerindeyken zaten birbirine yakın değilsin. Dolayısıyla şöyle bayraklarla falan e, donanmış vaziyette şöyle Hendek'te bir tur atsaydık, e, bir motosikletçiler olarak güzel bir ambiyans olurdu ama başaramadık maalesef. Yani birazcık enerji düşük, e, birazcık insanların işi de olabiliyor, bilmiyorum. Artı pandeminin de buna aslında etkisi var ama vallahi inşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel organizasyonlar yaparız. Motosiklet kullanmaya başladığımdan beri yani yaklaşık iki seneyi geçti, iki buçuk sene olacak neredeyse. Ee, gerçekten yani tek başına yolculuk yapmakla bir grup halinde yolculuk yapmanın arasında bir fark var. Yani yol, bir, birlikte yolculuk yaptığın zaman daha mutlu oluyorsun. Ee, gittiğin yerde muhabbet sohbet oluyor. Motosiklet muhabbeti olur, başka muhabbet olabilir. Ee, ve gittiğin yerlerde de daha fazla halk tarafından ilgi görüyorsun. Dolayısıyla hani motosiklet, bu chopper grupları falan görüyordum ben motosiklet kullanmadan önce de. Gerçekten hak veriyorum yani. Bir arada olmak, grup halinde olmak önemliymiş. Ee, özellikle e, Türk Chopper'ın grupları, grubuna da hayranım. Yani her yerde var. Ee, zannedersem dünya sıralamalarında bayağı bir iyi seviyede Türk Chopper grubu. Bakalım inşallah biz de o grubun içine dahil olabiliriz. Ee, böyle bir atılımımız olacak. İzmit, e, Kocaeli M K Türk Chopper diye zannedersem burada bize en yakın olan yer de e, varmış Türk Chopper'ın şeyi.
Bir bürosu, yani bir yeri, merkezi diyeyim. Ee, oraya gidip e, Sinan arkadaşlarımız, arkadaşımızla beraber konuştuk bugün. Gidip orada e, onlarla bir görüşeceğiz bakalım inşallah. Bizi gruplarına kabul ederlerse güzel bir e, sürüşler olur ilerleyen zamanlarda diye düşünüyorum. Grup halinde her zaman için daha güzel oluyor. Ee, arkadaşlarla muhabbet, sohbet, yolda giderken birbirini takip etme. Başına bir şey gelecek olsa yanında insanlar var, sana yardımcı olabilecekler veya sen yardımcı olabileceksin. Ee, daha rahat, kafan rahat bir sürüş oluyor. Diğer motorları da giderken yolda izliyorsun, görüyorsun. O da ayrı bir haz veriyor. Yani sen kendi motorunu kullanırken kendi motorunu görmüyorsun dışarıdan. Diğer motorları görüyorsun. O da ayrı bir haz veriyor. Bu arada devam ediyoruz. Yola da o şey yere de geldik. Bozuk olan yere, daha doğrusu iş makinelerinin çalıştığı ve çamur olan yere. Bu şekilde Sapanca'ya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada bir miktar yağmur yağdı. Ama bizi durduracak kadar değil. Değil. Belki ileride bir benzin istasyonuna girip tekrar bir karar verebiliriz ne yapacağımızla ilgili. Yola devam şimdilik. Pantolonlar ıslanmaya başladı. İleride bir istasyon var ya, Koç. Çok yağarsa Koç'a girelim.
Tamam, oraya işte şey, durumuna göre girer bakarız, ona göre devam.
Tamam.
Ben fren yok nasıl olsa.
Oh.
Ay.
Oh.
Ay. Kardeş sen çok ağır geliyorsun ya.
Ben yavaş geliyorum abi.
Motoru da yok ama.
Yok. Niye abi doksan diye normal.
Ne doksana sen yetmişten geliyorsun.
Ha, bir tek şeyde yetmiş yaptım ya. O pis yolda.
Trafiği de kendine de yazık edersin bak ya.
Abi ben doksan, doksan yani ben mümkün olduğu kadar yüzü geçmem yani.
Ya yüzü geçmiyor musun? Yerine göre iş yapsan da.
Yo yetmiş dediğin yerler senin o çamurlu olan yerlerde. Pis yolda.
Trafiği de kendine de yazık edersin bak ya.
Abi ben doksan, doksan yani ben mümkün olduğu kadar yüzü geçmem yani.
Ya yüzü geçmiyor musun? Yerine göre iş yapsan da.
Yo yetmiş dediğin yerler senin o çamurlu olan yerlerde yavaş olun. Onun haricinde sen doksanla gidiyordun, ben de peşinden geldim işte.
Yok abi ben ben doksanla gittim nerede? üç yüz metre geriden geliyordum.
Yo ben o arayı şey yaptım, korudum ya. Sıkıntı yok. O köpeğe bak lan. Ne tatlı bir şey he.
Bunlar da sıkıntı olmaz.
Ay.
Ya sen
İyi bayraklar uçmamış ha.
yavaş yavaş. Kardeşim şurada ben dünden beri bak bizi seyirciler gördün mü?
Evet.
Yani şey, bir kere e, şey
E, biz şu anda cum biz şu anda Cumhuriyeti temsil ediyoruz kardeşim.
bir kere şeydir yani.
Evet arkadaşlar. Sapanca Arifiye Picasso Tenis Kortu'na geldik. Burada motorlarımızı çekiyoruz. Sinan'ın motoru VİRAGO Yamaha. Evet, DRAGSTAR benim. Çok güzel oturma yerleri var. Burada bakın gölün hemen dibinde. O süper zaten. Göl manzaralı. Şimdi birazdan tenis maçı olacak, onu izleyeceğiz. Evet, süper. Görüşmek üzere, daha çekimler yapacağım. Evet, dönüş zamanı geldi. Ee, artık Sapanca'dan Hendek'e döndük. Ee, dönüş video yol videosunu çekmedim. Yani tekrar uzun uzun yol videosu çekmenin bir anlamı yok. Çok sıkılacaksınız çünkü. Zaten oldukça uzun oldu video. Mümkün olduğu kadar kırpmaya çalıştım tabii sıkmamak için.
Ee, şimdi Hendek'teki tenis e, kulübünde de bir turnuva varmış. Ona da uğradık. Orada da biraz e, tenis maçı seyrettik. Tenis karşılaşması. Fakat hava iyicene karardı ve e, bulutlar falan böyle bir fırtına kopacak, bir yağmur kopacak gibi bir durum var. O yüzden ben de artık yavaş yavaş eve doğru, motoru garajına koymaya doğru e, yola çıktım. Hendek'e doğru gidiyorum. Yaklaşık beş altı kilometre bir yolum kaldı zaten. Yağmur yağmadan önce bir an önce motoru yerine koymam gerekiyor. Dün de e, Adapazarı'na gittim geldim motorla. Yani yaklaşık dün de bir seksen kilometre yaptım. Bugün de bir seksen doksan kilometre. Hemen hemen yani iki yüz kilometreye yakın yol yaptım sayılır aslında. E, bu e, bayram tatili sürecinde de yeterli bence. Motor da iyicene şarj etmiştir. Devir daimlerini, her türlü şeyini yapmıştır. Benim de e, kendi şeyimde e, motor kullanma ile ilgili melekelerim de tekrar yerine oturmuş oldu. Güzel bir sürüş oldu. Öncelikle Sinan arkadaşıma teşekkür ediyorum tabii ki. Bu sürüşte bana eşlik ettiği için. Ee, diğer katılamayan arkadaşları da inşallah en kısa zamanda onlarla da bir sürüş yaparız diye düşünüyorum. Ee, özellikle sizden rica ediyorum kanalıma destek vermenizi ve kanalıma abone olmanızı. Biliyorsunuz ki kanalımda sadece e, şey değil, motosiklet videoları değil, sporla ilgili ağırlık sporu, powerlifting ve strongman e, idmanları ve bununla ilgili sporla, e, sporla ilgili de videolar çekiyorum. Ayrıca yeni bir konu daha dahil olacak. Ha, bu arada birkaç tane doğa videosu da çektim. Kestane toplama gibi falan bizim Hendek'te yaptığımız, ormanda yaptığımız aktivitelerle ilgili. Bunun daha devamı gelecek. E, Hendek'teki veya Sakarya'daki e, derece yapmış sporcularla sohbetlerimize devam edecek. Sohbet videoları. Ayrıca buna ilave olarak da çok yakın zamanda, muhtemelen Ocak ayında gibi diye düşünüyorum, E, bir karavanımız gelecek. Karavan sipariş vermiştik. Erba'dan sipariş verdik bu arada. Teşekkür ederiz Onur Bey'e de. E, karavan geldiği zaman da karavanla ilgili yaşadığımız tecrübeler hakkında da e, tekrardan kanalımıza video koyup e, orada da e, kanalımızdaki gene konu konuları da zenginleştirmiş olacak olacağız. İçeriye bir konu daha eklemiş olacağız yani. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Uzun videolar sizi sıkıyor biliyorum. Mümkün olduğu kadar sıkılmayacağınız videolar yapmaya çalışıyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sonsuza kadar mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.